Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buna bir şey daha ekliyor Ramazan'ın bu bereketinin içerisinde, cömertlik. Efendimiz cömert, insanların en cömerti ve onun cömertliğinin zirveleştiği zaman dilimi de Ramazan ayı. Çünkü Cebrail aleyhisselam geliyor Ramazan ayında, Efendimizle mukabele yapıyorlar. Çok tatlı bir şey bu. Yani bizim yaptığımız mukabeleler bunun bir göndermesi aslında. Efendimiz'e geliyor Cebrail aleyhisselam, her gece geliyor Ramazan'da. Ne güzel buluşmalar değil mi? Ne güzel hatırlamalar, ne güzel hatıralar. Her gece geliyor Cebrail aleyhisselam ve Efendimizle mukabele yapıyorlar. Cebrail aleyhisselam okuyor, Efendimiz dinliyor. Efendimiz okuyor, Cebrail aleyhisselam dinliyor, mukabele yapıyorlar kendi aralarında. Ve işte Cebrail aleyhisselam da her gece buluşuyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kur'an'ı mukabele ediyorlar. Bu dönemde Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem sahabe efendilerimizin zikrettiği şekliyle hiçbir engele takılmadan esen bir rüzgar gibi, bereketli bir rüzgar gibi cömert olurdu deniliyor. Efendimiz her zaman cömertti ama onun cömertliği de Ramazan-ı Şerif'te zirveleşirdi. Hocaefendi diyor ki bunu lütfen Efendimizin bu sünnetine siz de tabi olun. Dağıtabildiğiniz kadar sadaka dağıtın Ramazan-ı Şerif'in içerisinde. Hani aç herkese açabildiğin kadar sineni ummanlar gibi olsun diyoruz ya. Sinemize en fazla açabildiğimiz zaman dilimi Ramazan, sofralarımızda en fazla insanları ağırlayabildiğimiz zaman dilimi, en fazla engele takılmadan esebildiğimiz bereketli rüzgarlar mevsimi Ramazan. Hatta mümkünse diyor Hocaefendi, kendinize şöyle bir şart koşun, misafirsiz sofraya oturmamak üzerine. Yalnız sofraya oturmamak üzerine, misafirsiz sofraya oturmamak üzerine. Arkadaşlarımız diyorlar ki Emine abla, hani zaman zor bir zaman, özellikle işte Türkiye'de yaşayan kardeşlerimiz için imkanlar sınırlandı, daraldı, işte sofralarımız eskisi kadar bolluk sofraları değil. Buna rağmen hani insanları davet etmek meselesi bizi biraz geriletiyor diyorlar. Öyle düşünmemek lazım. Efendimizin dediği gibi bir hurmayla bile olsa, bir hurmayla bile olsa insanları davet etmek lazım. Hiçbir engele takılmadan bereketli rüzgarlar gibi esebileceğimiz, tasadduğumuz neyimiz varsa, bir yudum su diyor ya Efendimiz, süt diyor, yarım hurma diyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aslında meselenin imkanlar üzerinden değil, gönül zenginliği üzerinden okunduğuna şahitlik ediyoruz.
Ramazan evet, hani bir ay gibi kısa bir müddet ama bir taraftan da ne yapıyor biliyor musunuz değerli dostlar? Bu da Ramazan'ın ayrı bir güzelliği. Bize yeni bir hayat nizamı kazandırıyor. Yeni bir disiplin kazandırıyor. Yani adeta Ramazan kendi kurallarını bize getiriyor. Normalde ne olur? Biz hani bir zamana biçim verirken, bir zamanı planlarken kendimize göre planlarız. Öyle olur değil mi? Kendi işte zaruretlerimiz, kendi problemlerimiz, kendi düşüncelerimiz, heveslerimiz, bunlara göre zamanı planlarız. Ama Ramazan öyle değil. O kendi programını da getirip bize yerleştiriyor. Kendi alışkanlıklarını galebe çaldırıyor bizim üzerimize ve bize kendi alışkanlıklarımızı unutturuyor. İşte düşünün, yeme içme noktasında, yatma kalkma noktasında, namaz disiplini konusunda, Kur'an okuma konusunda hep Ramazan'ın ayrı bir programı var bizim hayatımızda. Adeta Ramazan gelirken bize şöyle diyor: zamanın en değerli dilimi benim diyor Ramazan. Zamanın altın dilimiyim ben diyor. Öyle geliyor Ramazan. Ben zamanın altın dilimiyim. Geçenlerde genç çocuklardan bir tanesi bir klip çekmiş. Orada da onun altını çiziyor. Yani bir çöldeyim ben diyor çocuk. Bir çöldeyim. Her bir kum tanesi altın olan bir çöldeyim. Çuvalıma dolduracağım o altınlardan. Hiç aheste revlik eder miyim? Hiç gaflete düşer miyim? Doldurabildiğim kadar doldururum. İşte zamanın altın dilimi Ramazan. Dolayısıyla gelirken de bize şöyle diyor: zamanın en değerli dilimi benim diyor Ramazan. Ve üzerimizde 11 aydan daha fazla tesir icra ediyor. Kendi programını getiriyor bize ve bize ne öğretiyor biliyor musunuz değerli dostlarım? Bize aslında hiç bizim için gerekli olmayan, üzerimizde iğreti, bulaşık duran, onları atmak zorunda olduğumuz bir takım alışkanlıklarımızı, bağımlılıklarımızı atmamıza yardım ediyor. Onlardan kurtulmamıza yardım ediyor. İşte kahve içmeden kendime gelemem gibi alışkanlıklar, başka alışkanlıklar, yatma kalkma, diyelim ki teheccüde kalkmayan bir insan düşünün. Ramazan-ı Şerif'te teheccüde kalkma alışkanlığı kazanabiliyor. Çünkü sahur vakti teheccüd vakti, öyle değil mi? Ne yapıyor bu sefer? Sahur vaktinde sahura kalkıyor, teheccüdünü de kılmış oluyor. Bu sefer bir teheccüd alışkanlığı kazanabilme noktasında 30 günlük bir disiplin. Üstelik de ibadetin kolaylaştığı, herhangi bir zamanda yapamayacağımız kadar çok ibadet ettiğimiz, oruçla, Kur'an'la, namazla bu kadar çok hemhal olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde ne yapıyor? Bunu oturtuyor. Ya da Kur'an okuma alışkanlığımızı düşünün. Sahabe efendilerimiz ayda bir Kur'an'ı hatmetmeyenler için Kur'an'ı terk etmişler nazarıyla bakardı.
Ne oluyor? Ramazan-ı Şerif geliyor, biz daha çok Kur'an okuyoruz. Eğer Kur'an'la aramızda bir mesafe varsa onu kapatmaya çalışıyoruz. Kur'an'la dirilmeye çalışıyoruz. Allah oruç ayı demiyor Ramazan-ı Şerif için, Kur'an ayı diyor. Ve Hocaefendi bunun üzerinde çok ısrarla duruyor. O okuduğumuz Kur'anları anlayabilme noktasında mealiyle okuma, mümkünse yani vaktimiz buna el veriyorsa tefsiriyle okumak, ama el vermiyorsa hiç değilse mealiyle okumak, hiç değilse bir kere Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek ve kendimize söz vermek, bu alışkanlığımızı devam ettirebilme konusunda söz vermek. En azından hani ayda bir Kur'an'ı hatmedebilmek. Eğer Kur'an okumayı bilmiyorsak mesela bu ayın içerisinde öğrenme çabası içerisinde olmak. Bu pratiklerimiz azsa onları geliştirme çabası içerisinde olmak. Mealle beraber okuyup da Kur'an'ın manalarını biraz daha derinlemesine anlama çabası içerisinde olmak. Ne oluyor bakın, Ramazan-ı Şerif geldiğinde Kur'an hayatımızın içerisine yeniden girmiş oluyor. Teheccüd hayatımızın içerisine o disiplinle girmiş oluyor ama bunlar girerken bir şeyler de hayatımızdan çıkıyor. Nedir o? Mesela abur cubur yeme alışkanlığı. Ne kadar kötü bir alışkanlık değil mi? Abur cubur yeme, vakitli vakitsiz yemek yeme, tokken yemek yeme. Şimdi bütün bunlar aslında kötü alışkanlıklar, bağımlılıklar, terk edilmesi gereken şeyler. Ramazan-ı Şerif'te ne yapıyorsunuz? İftar ediyorsunuz, arkasından hemen teravihe koşuyorsunuz. Öyle oluyor değil mi? Hemen teravihe koşuyorsunuz. Zaten hani gün içerisinde yemek yemek gibi bir durumunuz söz konusu değil. Oruçlusunuz, ibadet hali içerisindesiniz. Dolayısıyla bir insanın abur cubur yeme alışkanlığını terk edebilmesi için, bir insanın vakitli vakitsiz yemek yeme alışkanlığını, tokken yemek yeme alışkanlığını, zararlı şeyler yeme, onlardan beslenmeye çalışma, zararlı meşrubatlar içme alışkanlığını terk etmesi için tam zamanı Ramazan. O yüzden Ramazan çok 30 günlük bir süre olmasına rağmen 11 aylık alışkanlıklarımıza galebe çalabildiğimiz bir ay. Onları terk edebildiğimiz bir ay. Zamanın en değerli dilimi ve o terk ettiklerimizin yerine yeni şeyler koyabildiğimiz bir ay. Aslında oruç terk üzerine kurulu bir ibadettir biliyorsunuz. Terk. Yani bir şey yapmayarak yaparsınız oruçta. Yapmayarak yaparsınız. Yemeyerek yaparsınız. İşte haram kelimeler konuşmayarak, harama bakmayarak, haram işitmeyerek yaparsınız. Yani yapmayarak yapma ibadetidir. Oruç ibadeti bir terk üzerine kuruludur. Hazır oruç gibi bir ayın içerisinde, Ramazan orucunu tuttuğunuz bir ayın içerisindeyken kötü alışkanlıklarınızı terk edip onlara geri dönmeme konusunda Ramazan'ın üzerimizdeki tesirinden istifade etmeliyiz hepimiz.
Bu konuda da benim çok sevdiğim, böyle her Ramazan ayı geldiğinde hatırlatma ihtiyacı hissettiğim Hazreti Mevlana'nın cümleleri var. Divanı Kebir'inden. Bir kere daha onları hatırlatmak istiyorum. Diyor ki Hazreti Mevlana, Ramazan ayında dosdoğru oruç tutarsan senin vücut toprağını altın ederler diyor. İnsan topraktan yaratılmış ya. Sen Ramazan ayında dosdoğru oruç tutarsan senin vücut toprağını altın ederler. Senin fani varlığını taş gibi ezerler de göze sürme yaparlar. İftar vaktinde o yediğin yemek lokmaları var ya, onların her biri mana incisi olur. Oruçtaki sabır senin manevi görüşünü arttırır, gönlünün gözünü açar diyor Hazreti Mevlana. Eğer gönlümüzün gözünün kapalı olduğunu düşünüyorsak ne büyük bir fırsat bu bizim için. Yediğimiz her lokma bizim için mana incisi olsun. Manevi görüşümüz açılsın da artsın da gönlümüzün gözü açılsın. Şu varlık toprağımız, vücut toprağımız altın olsun. Fani varlığımızı taş gibi essinler de göze, mana gözümüze sürme yapsınlar inşallah Teala. Dolayısıyla her şeyden önce onun lezzetine de varabilmek bizim için çok önemli diyorum ya, o bizim için aslında aşkla icra edilecek, aşkla icra edilecek bir ibadet. Manevi güzelliklerin gönüllerimize aktığı, içimizde birer zevke dönüştüğü bir ay. Bakış açısı ama bunun için çok önemli. İşte nasıl karşılıyoruz, nasıl teveccüh ediyoruz? Bizim en çok kullandığımız cümlelerden bir tanesi neydi? Teveccühe teveccühle mukabele edilir. Yani siz onu iştiyakla karşılarsanız o da sizi iştiyakla karşılar. Siz ona kollarınızı açar, onu kucaklarsanız o da sizi bağrına basar, kucaklar. Bakış açısı. Nasıl bakıyorsunuz Ramazan-ı Şerif'e? Ramazan öyle farklılaşır ki ona sizin bakışınızla, onu görüşünüzle o kadar derince içimize işler ki duygu dünyamızın tomurcuklandığını hissederiz. Sürekli inkişaf ederiz Ramazan-ı Şerif'in içerisinde ve kendimize manalarla, hislerle taşkın bir atmosferin içerisinde hissetme imkanı bize verir. Verir değil mi Ramazan? Verir. Ne çok dedim ya, üzerimizde aslında ne çok yük, ne çok gıllı gış, kalbimizin üzerinde ne çok gaflet katmanı var. Ne güzeldir onlardan sıyrılıp çıkabilmek, sükunet, yumuşaklık, letafet kazanabilmek.
Kendimizi o sükunetin, o yumuşaklığın, o letafetin içerisinde bulmak ve Ramazan'a teveccüh etmek, o teveccühün de teveccühle nasıl karşılandığını görmek. O seher yerlerine açık sahurları düşünün siz. Seher yerlerine. Hani o ilahilerde hep seher yeli, seher yeli, seher yeli diye anlatılan bir yel var ya, seher yeli bir rüzgar. Sabah rüzgarı da deniliyor ona. Sabah rüzgarı. İşte o sabah rüzgarının önemli özelliği şudur, habercidir seher yerleri, haber taşır. Ama kalbe haberler taşır. Kelimesiz, öyle manalar fısıldar ki ve sahur dediğimiz şey aslında bizim o seher yerlerinin kalbimize o sırları fısıldadığı zaman dilimidir. Gizli lütufların tecelli vaktidir sahur zamanı. Geçmiş asırlarda geçmiş ümmetlerin de oruç tuttuğunu biliyoruz. Ama sahur Efendimizin ümmetine bir hediyesidir Cenab-ı Hakk'ın. Sahur. Dolayısıyla hani ben sahursuz oruç tutarım, işte gece kalkamıyorum, gece kalkmakta zorlanıyorum falan. Hayır, sahuru kaçırmamak lazım. Sahur yapmak lazım. Onun bambaşka bir havası var çünkü. Farklı bir ziya, farklı bir şivesi var. O gönüllerimizi okşayan bir sabah rüzgarı bizim için sahur vakti. O türkülerimizde söyleyip durduğumuz o seher yeli, aşkın vuslat ümidiyle kanatlanması bizim için sahur vakitleri cezbedici ve imrendirici. Siz de bilirsiniz çocuklar, bununla ilgili yazılmış olan çok fazla böyle öyküler vardır, anlatılar, hatıralar vardır. Çocuklar sahurları çok sever, sahurlara kalkmak isterler ve sahurları hep efsunlu iklimler olarak anlatırlar. Çünkü gerçek manasıyla efsunludur. Çok sırlı, çok büyülü bir iklimi vardır sahur ikliminin. Düşünün, gecenin karanlığında kalkmış, aydınlığın temsilcisi olan ışık insanlar bir sofrada yemek yiyorlar. Bunun olağanüstü bir efsunlu iklimi vardır. Bunu siz de çocukken çocuk ruhlarınızda duymuşsunuzdur. Şimdi de yaşayarak duymaya devam ediyorsunuzdur. Evet, bu hatırlatmalardan bir tanesi, çok önemli bir tanesi de üzerinde durdum ama bir kere daha söylemek istiyorum. Yemek çeşitliliği değil, misafir zenginliği. Buna ihtiyacımız var. Yemek çeşitliliği değil, misafir zenginliği. Özellikle hicret mahallerinde olan kardeşlerimizin gayrimüslim arkadaşlarını, komşularını, dostlarını, tanıdıklarını, Müslüman kardeşlerini yeni tanıdıkları o ülkelerde sofralarında ağırlamaları. Ama buna bir şeyler daha eklemeniz gerekiyor. Mesela talebelerin.
Talebelerin, öğrencilerin iftar sofralarına davet edilmesini, onlara böyle gençlere, çocuklara, özellikle çocuk iftarı denilen bir iftar var artık farkındaysanız, çocuk iftarları düzenlemek, onları da arkadaşlarıyla buluşturmak aynı sofralarda, oruç tutan çocuklar için sürpriz lütuflar hazırlamak onlara. Aynı surette mesela özellikle hicret yurdunda olan arkadaşlarımız için yeni muhacir olan kardeşlerimiz, kendini yalnız hisseden kardeşlerimiz, kalbi kırık olan kardeşlerimiz, en uzaktakini bile yakınlaştırıyor Ramazan. En uzaktakini bile. Hani bu bize uzak duruyor dediğiniz insanların bile kapısını bir kere daha çalma vakti. Onları iftara davet etme vakti, Ramazan vakti. Dolayısıyla da kendini yalnız hisseden, uzak duran, küsmüş olan, darılmış olan, efendim daha yeni muhacir olup da daha alışamamış olan, geldiği yeri özleyen, onları da böyle sofralarımızda ağırlayıp da Ramazan'ın iklimi içerisinde onları da teselli etme vakti, Ramazan vakti. Kimse, yani dertli olan kimse, elimizin ulaşabileceği kimse, soframıza davet edebileceğimiz kimse çekinmeden davet edebilmek. Şöyle olmasın değerli dostlarım, bunu hatırlatma ihtiyacını hissediyorum ve benim için önemli. Hani böyle mükellef sofralar. Hayır, ne olur öyle olmasın. Ramazan sofrası mükellef sofra manasına gelmiyor. Mükellef sofra demek çok yemek yemek demek. Oysa biz iftardan sonra teravihe gitmek durumundayız ve teravih de öyle dolu bir mideyle kılınamıyor. Dolu bir mideyle uhreviliğe açılamıyor insan. Teravihi böyle ferah fahur kılabilmesi için insanın iftarda çok kontrollü yemek yemesi gerekiyor. O yüzden de ne olursunuz böyle hani Ramazan ayının her dakikası değerli, her saati değerli, her dakikası ona hamd edilecek saatler, vakitleri de yani misafir ağırlayacak olan arkadaşlarımızın da vakitlerini mutfakta zayi etmemeleri bizim için esas olan. Bazı arkadaşlar diyorlar ki bana, Emine abla diyorlar, misafir mi ağırlayalım, ibadet mi edelim? İkisi birbirine çünkü muhalifmiş gibi görünüyor onların nazarında. Emine abla Ramazan'da iftar davetleri mi verelim yoksa ibadete mi vakit ayıralım diyorlar. Ben de diyorum ki kardeşlerim bunlar ikisi birbirine muhalif olan şeyler değil. Değil, öyle değil mi? Yani bizden şu beklenmiyor. Biz de hiç kimseden beklemeyelim ne olursunuz. Öyle mükellef sofralar değil, gayet sade sofralar olsun onlar. Onlar Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin sofralarına benzer sofralar olsun.
Onlar sahabe efendilerimizin sofrasına benzer sofralar olsun. Yani sade sofralar olsun onlar. Onlar tekellüflü sofralar olmasın. Hazırlayanlar için ibadetlerinden geri kalacakları sofralar olmasın. Yahu hani böyle bir sofrayla misafir ağırlanır mı deyip bunun ezikliğini yaşayacakları sofralar olmasın. Yemek çeşitliliği değil, misafir zenginliği üzerinden Ramazan-ı Şerif'i değerlendirme çabamız olsun. Özellikle diyalog bulunduğumuz ülkelerde değerli dostlar, diyaloğun zirve yaptığı bir zaman dilimi oluyor Ramazan. Bütün böyle gayrimüslimleri, Hristiyanları, Yahudileri Ramazan sofralarında bir araya getirme, gönülleri tekrar birbirine yakınlaştırma fırsatı söz konusu oluyordu ki bu fırsattan yararlanmamız lazım hepimizin değerli dostlarım. Ben saati kontrol etmeye çalışıyorum bir taraftan. Bir saatle sınırlı bu dersimiz. Ramazan boyunca da zaten bunları konuşmaya devam edeceğiz. Aydınlık iklim, Ramazan iklimi, bizim en aydınlık iklimimiz. Azat kabul etmez kapı kulları için bile vaat ettiği şeyler var. O atmosferden herkes istifade etsin. Lütfen böyle düşünün. Yani hava da bambaşka bir hava. Her zamanki hava değil, bambaşka bir hava. Aldığımız nefes bambaşka bir nefes. Bize ulaşan güneş ışığı bambaşka bir güneş ışığı. Her şeyde bir tazelik, her şeyde bir yenilik. Dolayısıyla bir kısım gafil gönüller uyanacaksa bu zamanda uyanacak. Bu zamanda uyanamazsa o gafil gönülleri biz daha ne zaman uyandıracağız? Böyle serazat yaşamamak, laubalice yaşamamak lazım. Ölü vicdanlar gibi ülfetlere dalmamak lazım. Ülfetlere yenik düşmemek lazım. O Ramazan ışıktan, renkten, sesten bir şive taşıyor bizim için. En paslı kilitleri bile çözebilir. En paslı kilitleri bile çözebilir. Kendi manasını, kendi rengini en olmayacak insanların üzerine bile çalabilir. Dolayısıyla hep ümitli olmak lazım ve onun manasından hissedar olmak lazım. Onu zevk etmek lazım tam manasıyla. Zevk etmek için de akıl, şuur, kalbi harekete geçirmek lazım. Aklı, şuuru, kalbi harekete geçirmek lazım. Değerli dostlarım, ben üzerinde durmaya çalıştım. Aşağı yukarı bir çerçeve çizmeye çalıştım. Değişik hayır ve bereket kaynakları var Ramazan'ın içerisinde. Ben o hayır ve bereket kaynaklarına atıf yapmaya çalıştım hatırlatmalar başlığı altında. O kaynakları işletmemiz gerekiyor bizim.
Hayır ve hasenat debisi yüksek Ramazan'ın. Hayır ve hasenat debisi yüksek, çok hızlı akıyor. O ırmak çok hızlı akıyor. Bir saniyede akan su miktarı çok fazla yükseliyor. Dolayısıyla bizim o değişik hayır ve hasenat kaynaklarını işletme sorumluluğumuz var. Zamanımızı uhreviliğe göre planlayacağız. Dikkatli yaşayacağız. Daha dikkatli, laubaliliğe kapalı, temkinli yaşayacağız. Teravihlere kilitleneceğiz. Teravihler bizim için çok önemli. Öyle 8 rekat kılayım, işte bu gece de kılmayayım, farz değil, çok yorgunum demeyeceğiz. 20 rekat mümkünse hatimli teravih. Değilse öyle hızlı kıldıran bir imamın arkasında değil, hakkını vere vere kıraatlerin. Teravih biliyorsunuz rahatlama, dinlenme manasına geliyor. Terviha dediğimiz dualar var. Her dört rekatın arasında okuduğumuz dualar. O duaların ben paylaşacağım inşallah Teala. Çok güzel dualar, terviha duaları, Hoca Efendi'nin derlediği dualar. Terviha dualarımızı yapa yapa, dinlene dinlene, ruhumuzu dinlendire dinlendire. Zaten teravihin manası da o ruhu dinlendirmek demek teravih. Tervihalar da o ara dinlenmeler, onlarda da dualar yapıp değerli dostlar, teravihlere kilitlenme diyeceğiz buna. Kur'an'la yürekten bir kere daha selamlaşmak diyeceğiz. Sonra sağa sola sadaka dağıtmak diyeceğiz. Cömertlikte rüzgar gibi esebildiğimiz kadar eseceğiz. Sonra sofralarımızı açacağız insanlara ve uzak duranlara yeniden ulaşma çabası içerisinde olacağız. İşte bunlar bizim değişik hayır ve bereket kaynaklarını işlettirmemiz olacak inşallah Teala. Hepsini işlettirmeyi nasip etsin Cenab-ı Hak. Hepsinden behremiz olsun. Hiçbirinden de geri kalmayalım inşallah Teala. Hepsinde de zirveyi ihraz edelim. Bütün bir yıla bereket yayılsın, bütün bir yıla nur yayılsın Ramazanlarımızın içerisinden. Ve Ramazan'ın ahirinde de hepimiz şöyle diyelim: ömrümün en güzel Ramazan'ı yaşadım diyelim. Dedirtsin Rabbim. Geçmiş ömrümüzün en güzel Ramazan'ını Cenab-ı Hak bize yaşatsın, aşkla yaşatsın değerli dostlar. Biz ona bir kere daha diyelim, kadem bastın gönül tahtına sultanım, safa geldin diyelim. Bizi aşkla dirilt Rabbimiz diyelim ve onu iştiyakla nazlı bir misafiri karşılıyormuş gibi karşılayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.